Fen bilimleri öğretmeni Güneş, Dünya ve Ay ile ilgili Güneşin büyüklüğünü bir su topu kadar olduğunu düşünelim. Bu durumda Dünyanın büyüklüğü bir ceviz, Ayın büyüklüğü ise yarım pirinç tanesi kadar olacaktır. Buna rağmen gökyüzüne baktığımızda Ay ve Güneş'i yaklaşık olarak aynı büyüklükte görürüz bilgisini veriyor. Yukarıdaki bilgiye göre hangi öğrencilerin yapmış olduğu yoruma ulaşılabilir? Arkadaşlar, Güneş, Dünya ve Ay'dan daha büyüktür. Ancak Güneş'in dünyaya uzaklığı Ay'ın dünyaya uzaklığından daha fazla olduğu için Güneş ve Ay yaklaşık olarak aynı büyüklükte görünür. Öğrencilerin yapmış olduğu yorumlara bakalım. Dünyadan baktığımızda Güneş Ay'dan daha uzaktadır. Aslı'nın yaptığı yorum doğrudur. Güneşin dünyaya uzaklığı Ay'ın dünyaya uzaklığından daha fazladır. Uzaktaki cisimler olduğundan daha büyük görünür. Beril'in yapmış olduğu yorum yanlıştır. Uzaktaki cisimler olduğundan daha küçük görünür. Ay ile Güneş arasındaki mesafe, Dünya ile Güneş arasındaki mesafenin yaklaşık altmış beş katıdır. Caner'in yapmış olduğu yorum yanlıştır. Bu durumda öğrencilerden yalnız Aslı doğru yorum yapmıştır. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olmalıdır.